AK Parti Kocaeli İl Başkanı Şahin Talus, Cumhuriyet Halk Partili İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'in AK Parti'ye geçeceği iddialarıyla ilgili müracaat ederse değerlendiririz dedi.
Kocaeli'de bazı CHP belediye başkanlarının AK Parti'ye katılacağı yönünde bir takım tartışmalar yapılıyor. Bu tartışmalar aslında genel siyasi eğilimden kaynaklanıyor olabilir. Ama bize somut bir müracaat yok. Her müracaat edenin partiye alınacağıyla ilgili bir garanti yok. Ama biz ederlerse değerlendiririz.
Kocaeli'nin kış turizm merkezi Kartepe yaklaşık 10 gündür etkili olan kar yağışının ardından yüzünü gösteren güneşle birlikte ziyaretçi akınına uğradı. Başta İstanbul olmak üzere çevre illerden gelen tatilciler Kartepe'de doğanın tadını çıkardı.
Manzara güzel, şeye bineceğiz, bir kızağa bineceğiz. Öyle etraf güzel yani. Güzel. Daha önce de gelmiştim zaten. Bugün eğleneceğiz, kayacağız.
Manzara cidden hoş. Böyle biraz daha ne diyeyim sinematik bir havası var. Gerçekten takdire şayan diyelim.
Lahmacun fiyatları son bir yılda %32 artarak resmi enflasyonu geride bıraktı. Ustalar maliyetlerin en büyük sebebinin et fiyatları olduğunu vurguladı.
Fiyat konularında son günlerde lahmacunda bir hareketlilik yaşanıyor. Eskiden ulaşılabilir olan bir lahmacun bugünlerde biraz fiyat konusuyla gündeme geliyor. Enflasyon üzerinde bir fiyat artışı söz konusu. Bunun sebebi tam olarak nedir?
Bunun sebebi Türkiye'nin şartları, aşırı zamlar, kiraların çok artması, etin fiyatının çok artması. Yani maliyetler, başka bir sebebi yok. Tabii şimdi çok oynar bir durumda lahmacun. Kimi yerlerde çok ucuz, kimi yerlerde çok pahalı, kimi yerlerde daha farklı. Bunun sebebi de işte etin kalitesiyle alakalı, eti nasıl gördüğünle alakalı ya da müşteriye nasıl sunacağınla alakalı. Ben bunu şartlara bağlıyorum, yani ekonomik şartlara bağlıyorum. İşte dediğim gibi kiraların, etin yükselmesiyle alakalı. İyi bir lahmacun tabii. Yani senin içine ne koyduğunla alakalı yani. 100 lira ya.
100 lira.
100 100 lira.
100 lira maliyetini bulduk.
Ondan sonra ufak kiranı koyarsın. İşte 150, 130, 160 o aralar kişilerin kiralarına, masraflarına göre, bulunduğu konuma göre. Ama bir lahmacun en düşük 160 lira olmalı. Hani en düşük 160 lira olmalı.
En düşük 160 lira oldu.
Ondan aşağısıysa zaten
Şüpheyle yaklaşılması.
aşırı şüpheli. Yani şüpheli değil, aşırı şüpheli, imkansız, öyle bir şey yok.
Kocaeli'nin Çayırova ilçesinde palet deposunda çıkan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle büyümeden söndürüldü. Yangının çıkış nedeniyle ilgili inceleme başlatıldı. Kocaeli'de uygulamadan kaçarken trafik polisine çarpan motosikletli kısa sürede yakalanırken yaralanan polis hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.